Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir sukulent videosu çekeceğim. Daha doğrusu şöyle göstereyim. Benim şöyle bir sukulent aranjmanım var. Gördüğünüz gibi tesbih çiçeği sarkmış. Oldukça büyüdü ve artık saksının içerisinde hiç yer yok. Ben de bu sukulent aranjmanımdaki sukulentleri ayırıp farklı saksılara koyacağım. Çok büyüdükleri için hem büyümeleri hızlanması için hem de sağlıklı gelişmeleri için hem de bu sırada sizlere böyle kısaca sukulentlerin bakımından bahsedeceğim. Şimdi burada hangi sukulentlerim var? Gördüğünüz gibi bu prenses çamı olarak geçiyor. Crassula muscosa, çam ağacına benzediği için. Şurada gördüğünüz sanki böyle bir, ben hep aloe vera'ya benzetirim şunu. Böyle gördüğünüz iki tane. Bunların adı da haworthia. Haworthia cooperi olarak biliniyor. Şurada bir echeveria türü sukulentim var. Biraz araya karışmış ama görebiliyor musunuz bilmiyorum. Echeveria tesbih çiçeği var gördüğünüz gibi. Şu da sedum türü bir çiçek ve şurada da bir tane jelibon sukulent var. Bu da yine sedum türü, sedum rubridintum olarak bilinmekte. Artık bunlar çok büyüdüğü için birlikte güzel büyüyemiyorlar. O yüzden bir saksı değişimi, ayırma yapacağım. Sadece tesbih çiçeğine dokunmayacağım yerine. Çünkü tesbih çiçeğini çok zor tutturdum. Yerini de sevdi, güzel büyüyor. O yüzden tesbih çiçeğine hiç ellemeyeceğim ben. Diğer sukulentleri çıkaracağım. İsterseniz kameramı birazcık daha yaklaştırayım. Sizlerin rahat görebilmeniz için. Sırayla sukulentleri sökeceğim. En rahat sökebildiklerimden başlayacağım. Mesela şunu birazcık şöyle ittirelim. Önce bir tanesini çıkarmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir tanesini söktüm. Haworthia türü olanı, hatta yanında epey bir miktar yavrusu da varmış. Önce Haworthia'yı söktüğüm için size anlatmaya Haworthia'dan başlayayım. Haworthia aslında bu türün genel ismi. Bu Haworthia cooperi olarak geçiyor. Birkaç tane daha farklı haworthia türü var. Bunlar da bir sukulent. Diğer sukulentlerle benzer özellikleri gösterir. Sulama olarak çok fazla sulanmayı sevmez. Sulama sıklığını seyrek yapıyorum ama suladığımda çok suluyorum. Kışın yine diğer sukulentler gibi kış uykusuna girerler. Yapraktan ya da zaten kendileri yavru veriyor. Yavru vererek de çoğalabilirler.
Çok sıcağı ve çok soğuk havalarda aslında biraz kötü oluyor bu sukulent. Hani çok aşırı sıcakları ve aşırı soğukları sevmiyor. Ama onun haricinde genelde yaz kış dışarıda duruyor. Kışın çok soğuk havalarda ben genelde donmasın diye içeri alıyorum. Onun haricinde hep dışarıda duruyor. Hafif esintiyi, hafif rüzgarı seviyor. Ama balkonumun da hani yazın sıcağında hafif gölge bir yerine koyuyorum ki çünkü direkt güneş ışığı gelince kızarmaya başlıyor. Sararıyor hatta bazen. Çok hoş bir görüntüsü olmuyor. O yüzden böyle kızardığında sizin elinizde de varsa haworthia türü sukulent biraz renk değiştirdiğinde hafif gölgeye ya da evinizin içerisine daha az güneş alan bir kısmı alabilirsiniz. Epey bir miktar yavrum var. Bunları yan yana büyük bir saksıya dikeceğim. Ardından şuradan sedum türünden başlayacağım. O kadar birbiri içerisine girmişler ki gerçekten çok zor sökülüyor bu sukulentler. Sırayla söküp göstererek size anlatacağım bunları. Gördüğünüz gibi prenses çamı, Crassula muscosa'yı da söktüm. Bunları başka saksıya alacağım. Çok güzel geliştiler. Aslında ayırmaya da kıyamıyordum ama artık çok sıkıştığı için kışın çok soğuk havalarda da ayırmak istemiyorum. O yüzden böyle hani bu mevsimde ayırmak istedim. Crassula muscosa'nın bakımından da kısaca bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok hızlı büyüyen, çok yayılıcı bir tür prenses çamı. Kendisi zaten kök uçlarından yavru verebiliyor. Ya da kestiğiniz herhangi bir dalı toprağa diktiğiniz takdirde direkt olarak köklenip yavru vermeye başlıyor. Daha önce shorts videosu atmıştım ben bununla ilgili. Belki görmüşsünüzdür. Orada gerçekten minicikti. Şu an kocaman oldu. Yani hani bunu da artık büyük bir saksıya almanın zamanı geldi. Bu prenses çamım da yine yaz kış dışarıda duran bitkilerden bir tanesi. Çok sıcağa ve çok soğuğa dayanıklı. Aslında aşırı sıcaklar ve soğuklar etkilemiyor. Ancak yine de kışın çok fazla eksilere düştüğünde, özellikle geçen kış havalar çok soğuk olduğu için ben prenses çamlarımı ev içerisine aldım o çok soğuk günlerde. Gündüzleri çıkardım. Onun haricinde dediğim gibi çok hızlı yayılan, çok hızlı çoğalan, hatta bu bitki bakamıyorum diyenlerin bile rahatlıkla bakabileceği bir tür. Şu an aranjmanımdaki bitki miktarı azalmaya başladı gördüğünüz gibi. Ben burada sadece tesbih çiçeğimi tutmaya çalışacağım özellikle. Bir de şu bitki belki kalabilir. Küçük zaten, o da çok büyümüyor. Bu sukulenti de buradan sökeceğim. Biraz sökmesi zor oldu. Çok fazla köklendiği için söktüğüm sıradaki aslında videoları gösteremedim size. Gösterebilsem çok daha iyi olacaktı ama gerçekten çok zor söküldü. Bayağı bıçakla falan hani kesmeye çalıştım kökleri. O şekilde uğraştım.
Şimdi prenses tesbih çiçeğinden bahsetmek istiyorum. Tesbih çiçeği de yayılan, aslında çok hızlı büyüyen bir tür. Çok çabuk çoğalır diyorum ama ben birazcık tesbih çiçeğini çoğaltmakta zorlandım. Normalde tesbih çiçeğinin bir dalını kesip suya koyunca kısa sürede kökleniyor ve yavru veriyor. Benim bir türlü köklenmedi. Belki kış mevsiminde olduğundan dolayı böyle birkaç ay çürümedi ama suda bekledi. Böyle birkaç tanesini attım çürüdüğü için. En son bir parçaya artık dedim, artık baktım köklenmiyor. Aldım balkona, saksının birinin dibine koydum ben tesbih çiçeğini. Yani hani kurursa burada kurusun diye. Ve tesadüfen orada köklenip çoğalmaya başladı. Ondan sonra ben bu tesbih çiçeğini bu saksıya aldım. Gördüğünüz gibi oldukça büyümeye başladı. Farklı yöntemler var tesbih çiçeğinin çoğaltılması için. Kendiniz bir dalı makasla kesip suya koyup köklendirebilirsiniz. Ya da elinizde tesbih çiçeği var, çok daha fazla kök oluşturmak istiyorsanız çiçeği saksı içerisine şöyle bir yaymanız yeterli. Zaten toprağa temas ettiğinde bir süre sonra tesbih çiçeği yeniden köklenmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi şurada mesela o şekilde koymuşum. Burası köklenmeye başlamış. Aynı şekilde şurada bir kısımda da yine aynı şekilde böyle köklenmiş, toprağa tutunmuş ve oralardan yavru vermeye başlamış tesbih çiçeğimiz. Gördüğünüz gibi bakın buradan da bir köklenme olmuş. Farklı farklı bölgelerde kökleri var. Yani aslında büyüdüğü zaman çok rahat büyüyor. Ama ben geçen kış tesbih çiçeğini bir türlü çoğaltamadım. Onun haricinde tesbih çiçeği de yaz kış dış ortamda kalabiliyor. Benim bütün sukulentlerim aslında dış ortamda duruyor. Şu an Aralık ayındayız. Yani 10, 10, 12, 12 Aralık bugün. Yani hani hala havalar soğuk ama İstanbul içerisinde aşırı don olmadığı için ben hala hiçbir bitkimi içeri almadım. Hala yaz kış dışarıda. Şimdi bir miktar toprak ekleyeceğim buna. Diğer çiçekleri söktüğüm için haliyle bir miktar içerisindeki toprak eksildi bunun. Bir miktar toprak ekleyeceğim. Dediğim gibi tesbih çiçeğini şöyle bir daha çok kök oluşması için aşağı sarkmasını da çok seviyorum aslında tesbih çiçeğinin. Şu kısımdan aşağı sarkar zaten. Daha çok kök oluşturabilmek için ben tesbih çiçeğini bir miktar şöyle toprağa yapıştırıyorum. Hatta bazı kısımların üzerine hafifçe şöyle kök aralarına toprak dökerseniz bir miktar daha köklenmesini hızlandırır. Şurada da gördüğünüz gibi bir de sedum türü bir sukulentim var. Onu da oradan çıkaracağım. Çok Kolay dökülen bir sukulent bunun da yaprakları. Aslında saksı değişimi yapmak çok zor bu sukulente de. Bunu da yine farklı bir saksıya alacağım. Sedum sukulentinden de bahsedeyim. Bu da sedum türü, şu da sedum türü. Yanlış bilmiyorsam bu sedum rubridictum olarak geçiyor. Jelibon sukulent. Şunun da aslında çok Latince ismini bilmiyorum. Ama hemen hemen özellik olarak benziyorlar. Kendileri dip kısımlarından yavru veriyor. Onları ayırabilirsiniz. Dalları kesip direkt toprağa dikebilirsiniz. Ya da şu minik yapraklardan yavru oluşturabilirsiniz. Yine bu da yaz kış dışarıda kalabilen, soğuğa sıcağa dayanıklı türlerden. Mesela size iki farklı bir şey anlatacağım. Gördüğünüz gibi şurada yaprak yapısı çok sık ve çok daha güzel görünüyor. Alt kısmı gördüğünüz gibi birazcık birbirinden ayrık. Bunun sebebini söyleyeyim. Bir dönem ben evde olmadığım için bunları iç mekana aldım. İç mekanda çok güzel güneş ışığı alamadılar. O zaman daha küçüktü. O aşamada benim bu sukulentim uzadı. Daha sonraki dönemlerde ise dışarı koydum balkona. Balkondayken büyüyen kısım ise böyle sık. Gördüğünüz gibi yani bu sadece bu sukulent için değil, geçerli değil. Pek çok sukulent için geçerli. Yani sukulentleri normal doğal ortamından koparıp ev ortamında baktığımız için onlar da normal formlarında büyüyemiyor. Evde bakacaksak da güzel, gerçekten güzel ışık alan bir yerde bulunmalı bu sukulentler. Şimdi tesbih çiçeğimin saksısını bir miktar daha düzenleyeceğim. Ondan sonra da videomu kapatacağım. Bu videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün birkaç farklı video daha çekeceğim. Farklı zamanlarda sizlere yayına girecek. Elimden geldiğince, zaman buldukça sizler için video çekmeye çalışıyorum. Hem de bitki bakımını bilmeyenler için aslında öğretici videolar da olmasını istiyorum. Çünkü ben hani bitki bakımını bu videoları izleyerek öğrendim hep. Hani önceden bir bilgim yoktu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir de aşağıda bildirim kısmı var. Oradaki bildirim ziline basarak bildirimleri açarsanız videolarımdan kısa zamanda haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.